Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda elektrikli süpürgenin şöyle eski bir süpürgemiz vardı. Pompaya çevrilmesini yapacağız. Benim bir tane vardı. Daha önceki hayvan yüzme videosunda soran arkadaşlarım vardı. Bayağı bir kullandığım yerlerde de soruyorlar nasıl yaptın diye. Şimdi şöyle bir video çekmek istedim. Daha açıklayıcı olsun diye. Bu elektrikli süpürge arkadaşlar bir şekilde hava çektiği için bu havayı bir şekilde dışarıya atmak zorunda. Bunların motorları elektriği fişi ters taktığımızda ters dönmüyor. Sürekli bir çekim halinde olduğu için biz buna farklı bir aparat uyduracağız. Süpürgemizin hava çekiş kısmı burası arkadaşlar. Bu havayı buradan dışarı atmak zorunda. Hemen şöyle ben nasıl bir sistem yapacağım buna? Bu hava çıkış yerini şu şekilde açıyorum. Burada şöyle bir filtresi var. Bu filtreyi çıkartıyorum. Bu filtrenin kendi kapağı var arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz kapak. Biz buna göre bir aparat yapacağız. Nasıl bir aparat yapmamız gerekiyor? Bu filtrenin kendi kabini gibi. Aparatı neyden yapacağız? Hazır aparat şöyle göstereyim. Hortumun takıldığı yerdeki aparat var. Ama biz bu aparatı sökmeyeceğiz. Ben bunu hem elektrik süpürgesi olarak kullanacağım. Gerektiğinde pompa olarak kullanacağım arkadaşlar. O yüzden bu aparatını, kendi aparatını hiç bozmuyorum. Şöyle bunları kenara alıyoruz. Bizim yapacağımız aparat bu şekilde. Neyden yapıyoruz? Ben daha önceki yaptığım makinaları şöyle bir tahta parçası, medef olabilir, sunta olabilir. Suntadan ziyade medefe veya ben Plymouth kullandım daha sağlam olduğu için. Şöyle. Burada içeriye girmesi için diş yerleri var arkadaşlar. İki tarafında da. Buraları ben aparatımda yapacağım. Evet arkadaşlar. Aparatımız bu şekilde yerine oturacak. Şöyle göstereyim. Tam anlamıyla yerine oturdu. Şimdi bu aparatımıza hava çıkışı açacağız. Onu nasıl yapacağız? Hemen şöyle. Bu bizim hortumumuz arkadaşlar.
Bu aparatı bizim buraya takmamız gerekiyor. Hortumun, yani emiş hortumunun ucundaki kendi aparatı. Bunun iki tane tırnağı var. Tırnağından ziyade biz bu aparatı bu şekilde buraya yerleştireceğiz. Kendi yaptığımız ahşap aparatı çıkartıyoruz. Şimdi yapmamız gereken şöyle bu aparatımızın ortasına bir delik deleceğiz. Şöyle işaretlediğimiz yer arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Aparatımıza deliği deldik. Hortumun ucundaki aparat şöyle deliğe tam sıkı bir şekilde oturması gerekiyor arkadaşlar. Ki hava kaçımı olmasın. Şöyle sıkı bir şekilde oturdu arkadaşlar. Biz şimdi bunu çıkartıyoruz. Tekrardan hortumumuzu aparata bağlıyoruz. Normalde bu aparatların çıkması biraz zor arkadaşlar. Kilitli sistem oluyor çünkü bunlarda. Ama bu öyle değil. Bu hortum cıvata sistemi gibi çalıştığı için takıp çıkartması kolay. Yani bu makinede öyle. Şimdi bizim yapmamız gereken bu aparatımızı buraya yerine oturtuyoruz. Biz makinamızın şöyle tabi siz daha güzel bir tahtadan, ahşaptan yapabilirsiniz. Ben elimde bu parça olduğu için bundan yaptım. Daha güzel bir tahta kullanabilirsiniz. Şimdi hortumumuzu, aparatımızı buraya deldiğimiz delik tam hortuma göre, girişe göre olduğu için arkadaşlar sıkı bir şekilde oturtuyoruz. Yani kolay kolay çıkmaması gerekiyor. Şöyle göstereyim.
Farklı makinalarda hava çıkışı farklı yerlerde üstü olabilir, farklı yerlerde olabilir. Aynı sistemi oralara göre yapıyoruz arkadaşlar. Bu farklı bir sistem makinaydı. Küçük bir makina. Normal şartlarda şöyle göstereyim. Bu makinamızın aparatı buraya takıldığı zaman şu anda elektrikli süpürge görevi görecek. Biz bu aparatımızı buradan çıkartıp buraya taktığımız zaman pompa vazifesi görecek arkadaşlar. Şöyle testimizi yapalım. Şu anda makinamız şöyle bırakalım. Pompa vazifesi görüyor arkadaşlar. Bayağı güçlü bir pompa. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi biz bunu buradan çıkardık. Tekrardan hazneye taktık arkadaşlar. Şöyle bu arada izolasyonu düştü. Tekrardan hazneye taktık. Ve artık elektrik süpürgesi arkadaşlar. Şöyle. Tekrar arka çıkış yaptığımız aparata takıyorum. Ve şimdi pompa vazifesi yapıyor arkadaşlar. Şimdi tekrar çalıştırdığımız zaman bu şekilde çalıştırdığımız zaman pompa vazifesi yapacak. Buradan aldığı havayı buradan üfleyecek arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim. Çok güçlü.
Şimdi tekrardan çıkartıyoruz hortumumuzu. Haznemizi yerine takıyoruz. Hortumumuzu haznemize takıyoruz. Ve şimdi elektrik süpürgesi arkadaşlar. Yani bir cihazımız var. Şöyle göstereyim. Şu anda elektrik süpürgesi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle bu eski bir makinaydı. Kullanmadığımız, Bodrum'da duran bir makinaydı. Biz bu makinamızı değerlendirdik. Sizler de bu tarz eğer eski kullanmadığınız makinanız varsa bu şekilde değerlendirip inşallah kullanabilirsiniz. Sistem çok basit, çok faydalı. Bu kadar. Şu anda pompa şöyle ve güçlü bir pompa arkadaşlar. Şu anda elektrikli süpürge. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim. Umarım videomu beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.